Burada çocuklar iki kare farkını da kayda alalım. Sizlerle bitirmeye çalışacağım iki kare farkını. Şimdi iki kare farkında neden iki kare farkı deniyor? Diğeri iki terimin toplamının karesi. Yani tam kare özdeşliği diyoruz ona. Tam kare özdeşliği. Tam kare özdeşliğinde her zaman şunu unutmayın çocuklar. Tam karede parantezimiz ve üzerinde bir kare var. Bunun içinde cebirsel ifadeler vardır. Tam kare buydu. Yani e, içinde mesela x artı iki y olabilir. Bunun açılımı. Bunun açılımı nasıl oluyordu? Tekerlemeyle yapıyorduk. Birincinin, birinci terimin karesi x kare. bir ile ikincinin çarpımının iki katı çarptım iki x'ye iki katı dört x'ye yapar. Artı ikinci terimin yani iki y'nin karesi dört y kare yapar. Buna tam kare özdeşliği diyoruz. İki kare farkı özdeşliği biraz farklı. İki kare farkı e, bir terimden bir terim tek başına bir terim karesi verilmiş. Diğer terim de var. Onun da karesi verilmiş. Bunların farkları alınmış. Yani a kare eksi b kare dediğim bu. Bunun özdeşini bulmaya çalışacağız. Şu model çok güzel. Bunu siz evde kendiniz yapabilirsiniz şuralar. Tamam. Bir kendiniz kafanıza göre belli bir uzunluk seçin. Bir e, kağıt alın. A diyeyim buna. Buradan seçtiğiniz uzunluğun aynısı bu tarafa da gelin. Yani bu şekil bir kare olsun. Makasla kesin bunu. Tamam. Böyle bir kareyi kesin elinizle. Sınıfta olsaydık yapardık bu etkinliği de. Ee, A, e, niye A'ya A alıyorum böyle bir kare? Çünkü bunun alanı A karedir. Yani şunun ilkini veriyor bana, tamam mı? İlkini verdi. A kare. Bunun alanı A kare. Peki bu A kare alanından ne yapacağım ben? B kareyi çıkaracağım. Yani B karelik bir alan. Bu ne demektir? B'ye B olan, B'ye B olan çocuklar şöyle bir karenin alanını ne yapıyorsunuz buna? Söküp çıkarıyorsunuz. Atıyorsunuz yani. O zaman bunun özdeşi kimdir? Şu kalan kırmızıyla mavi şeyler, parçalar. Şu küçük parçalar kaldı. Bu parçaları da çocuklar bakın burayı da makasla kesip atabilirsiniz. B dediğiniz şey herhangi A'dan küçük olsun yeter ki. Hani A'yı siz diyelim ki baktınız on santim seçtiniz mesela A'yı. Bunu iki üç santim seçmeniz yeterli. üç santim, dört santim neyse kafanıza göre seçin. Bunu makasla aldınız, kesip attınız bunu. Böyle bir şekil kalacak elinize. Bu şeklin özdeşini arıyoruz biz. Kimi özdeştir bu? Bunu da rahatlıkla görebilmeniz için makasla çocuklar şu köşeden şu köşeyi kesin. Tam şu köşeden. Tamam. Bunu kestiniz mi? Ee, kestiniz mi? Şu kırmızı olan bölgeyi çocuklar şu yönde şöyle çevirirseniz, şöyle çevirirsiniz çocuklar ve şu maviyle birleştirirseniz şöyle bir şekil gelecek karşınıza. E bunun mavi dikdörtgen gelecek, aynı öyle.
Dikdörtgen.
Yani bunlar bakın ne kadar eğri, eğri büğrü bir şekil gibi duruyor. Ama buradan kesip şunu çevirip de maviye monte ettiniz mi? Bakın kırmızıyı maviye monte etmiş şu anda. E, ikisinin toplamı bildiğiniz bir dikdörtgen oldu. E, bu dikdörtgenin kısa kenarı A eksi B, A eksi B. Ama uzun kenarı bir tarafta A var, bir tarafta da B var. Bakın mavi kısmında B, kırmızıdan kim geliyor? Uzun geliyor. Döndürdünüz ya siz bunu. Kırmızıdan da A geldi. Yani bir tarafı A eksi B, diğer tarafı A artı B. E o zaman bu dikdörtgenin alanı A kare eksi B kare eşittir. E bunun alanı kısa kenar çarpı uzun kenarla yaparsanız ne olur? Kısa kenar A eksi B çarpı uzun kenar nedir? A artı B. İşte bunu alıp süsleyip ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Bu iki kare farkıdır diyoruz işte. Nereden çıktığını anladınız mı iki kare farkının? Yani bunu kendi gözünüzle görebilirsiniz. Şu demek oluyor bu. Bakın tekrar ediyorum. Ee, ilk terimin karesi eksi ikinci terimin karesi var burada. Yani A kare eksi B karelik bir özdeşlik. Bunun özdeşi kimdir diyorum. Diyoruz ki e, buradaki modelle gösterirseniz daha kolay anlaşılıyor şunlar. E, A kareden B karelik bir alanı söküp attınız. Şu kalan parçaları da şuradan makasla kesip bunu çevirdiniz mi kırmızıyı? Diğerine monte ettiniz mi bir dikdörtgen çıkıyor karşınıza. Bu dikdörtgenin de kısa kenarı A eksi B iken uzun kenarı bir A bir de B'si olduğu için A artı B'dir. Ve bunların alanı A eksi B çarpı A artı B ile bulunur diyoruz. Ee, peki bunu nasıl aklımıza tutacağız? Hep model mi yapacağız? Tabii ki model yapmayacaksınız. Şimdi bakın burada. Buradaki örüntüyü, yani tekerleme vardı ya burada da tam karelerde. Burada da bir tekerleme öğreneceğiz ama şu tekerlemeyi şöyle yapacağız. Bu A'nın karesi. Buna A dediğimiz kısma birinci terim diyorum. Birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesi. Karesi. Özdeşliğimizi böyle verecek mesela. Bizden sonucu isteyecek. Şimdi bunun sonucu nasıl? Bir defa sizin bakın her bir A'yı B'yi bulmanız lazım. A'yı B'yi dediğim birinci terimle ikinci terimi bulacaksınız. Şimdi böyle verirse karşınıza birinci terimi nasıl buluyordunuz? Bu kareden nasıl kurtuluyorduk biz? Üstünde kare varsa kareden kurtulma yöntemi neydi? Hangi yöntemle, hangi matematiksel işlemdi çocuklar? Evet Deniz.
Karekök alma.
Karekök alma. O zaman biz ilk terimin karekökünü alacağız. Karekök, kare karekökü götürecek. Ne çıkacak karşıma? Birinci terim çıkacak. Peki bunun da karekökünü aldığım zaman ne çıkacak karşıma? İkinci terim çıkacak. E o zaman siz birinci terimle ikinci terimi buldunuz mu? Sonucu nasıl yazılıyor? Dikkat edin. Bulduğunuz terimlerin bir eksilisi bir artılısını çarpıyorsunuz. Gerisi çok basit artık. Siz bunları buldunuz mu? Bulduğunuz sonuçların bir eksilisi çarpı ne diyorsunuz? Bir artılısı. Artı. Tabii ki önce artılıyı yaz, yazmanızda bir sakınca yok. Tamam mı? Sonra eksiliği. Şimdi normalde çocuklar biz buna bakın şu yazı, şu göründüğümüz şeye biz özdeşlik demiyoruz aslında. Şu anki bu yazılan ifade çocuklar, bakın bu yazılan ifade aslında çarpanlara ayırma diyoruz. Yavaş yavaş çarpanlara ayırmaya da girelim. Çarpanlara ayırma. Niye çarpanlara ayırma çocuklar? Özdeşlikten en önemli ayrıldığı kısım çarpanlara ayırma deyince ne gelecek aklımıza? Aklımıza çarpan gelecek. Yani biz işlemi nereye çevireceğiz? Çarpan haline getirmeye çalışacağız. Çarpım haline getireceğiz. Mesela bakın burada çarpan yok. A kare eksi B kare. İki tane farklı terim var. Ama biz bu cebirsel ifadeyi neye çevirdik?
A artı B çarpı, bakın dikkat edin, çarpı A eksi B. Yani çarpanlarına ayırmış olduk. O zaman iki kare farkı özdeşliğini bu şekilde yazabileceğiniz gibi bazen bize bunun tersini de verecek. Nasıl? Yani A artı B'yi verecek çarpı A eksi B'yi verecek. Bizden bunun şu halini isteyecek. Nasıl bulacağım peki bunu bizden böyle verip de e, bu hale nasıl getireceğim? Ya direkt diyeceksiniz ki hocam ben bunu tanıyorum. Artılı eksili. Bu ne zaman aynı terimlerin bir eksilisi bir artılısı olduğu, olduğu zaman ne yapıyorduk biz burada? İki kare farkı diyorduk. Nedir iki kare farkı? İlk terimi zaten burada görünüyor A. İkinci terimi de B görünüyor. O zaman A'nın karesi eksi B'nin karesidir diyebilirsiniz. Örnek üzerinde açıklayayım size, daha iyi olacak. Şimdi örnek üzerinde bakacak olursanız. Mesela bakın x kare eksi dört. Ne demiştim? Bizden bakın bunu vermişse, bunu vermişse bunların iki çarpım haline döndürmesini istiyorsa biz bu konuya ne demiştik çocuklar? Çarpanlara ayırma. Ayırma. Peki çocuklar, çarpanlara ayırmayı nasıl yapıyorduk? Ne demiştik? Biz bu iki kare farkı olduğunu nereden anlıyorum? Bakın kare, bu da bir şeyin karesi ve arada eksi var. Fark var. Bakın bu farkı gördünüz mü? Bu farkı gördünüz mü çocuklar? Büyük olasılıkla iki kare farkıyla çözebilirsiniz. Peki terimleri nasıl buluyorduk? Nasıl bu kareden kurtuluyorduk? Ne demiştim? Kısa yöntemimiz karekök almaydı. Demek ki ilk terimimiz x. Bu da kimin karesidir? Onun cevabını kim veriyor bize? Karekök veriyor. Kimin karesidir? Kimin? ikinin karesidir bu. O zaman terimleri bulduysanız, x ile ikiyi bulduysanız ne yapıyorsunuz çocuklar siz burada? Bir eksilisini alıyorsunuz. Aynı terimlerin bir de artılısını alıyorsunuz. Bakın aynı sonucu vermiş mi? Vermiş sizlere. Tamam.
Hocam şimdi eksilisini aldık, artılısını da aldık.
Ee,
Sonra x'i e, diğer tarafa dağıtıyoruz.
bitti bu.
Eksi ikiyi de diğer tarafa dağıtsak olmuyor mu?
Hayır. Böyle dağıtırsan aynı yere gelirsin. X, x kare eksi dördü bulursun o zaman. Bunlar birbirine özdeşi zaten. Kumru özdeş. Ne demek özdeş? Tıpatıp aynı şeyler. Bu bunun özdeşi. Dene istersen. Hadi deneyelim. Senin dediğini yapalım. Arkadaşınız diyor ki bunu dağıtsam olmaz mı? Dağıtalım. Ne sonuç gelecek bakalım. X'i dağıttın ne gelir buradan? X kare. X çarpı artı iki ne yapar? Artı iki x. Eksi ikiye geldim. Eksi iki çarpı x eksi iki x. Eksi iki çarpı iki ne yapar? Eksi dört. Artı iki x eksi iki x'in sıfırlandığını gördün mü? Sıfır yaptığını. Gittiler. Ne kaldı geriye? Yani senin sonucun kaldı.
Aynı sonuç.
Anladın mı? Ee, biz biz bunu zaten Kumru niye sana bunu, bunları anlatıyoruz? Bunu böyle gördün mü? Bak bunu böyle gördün mü? Uzun uzadıya çarpmak yerine, uzun uzadıya çarpmak yerine bu sonuca gelmenin yolu diyoruz. Bak bunu böyle görüp de diyeceksin ki bu iki kare farkı nereden anladım? Aynı terimler var. X'e iki, X'e iki. Bir eksilisini almış, bir artılısını çarpmış. E bu, bu iki kare farkının özelliğiydi. Neydi bunun sonucu? Diyeceksin ki ilk terimin karesi, yani x'in karesi eksi ikinci terimin karesi. O da ikinin karesi de dört. Bitti bak sonuca beş saniye almıyor çözüm bulmak. Ama hocam ben dediklerinizi hiç anlamadım. Ben bunu dağıtmak istiyorum dersen E, iki defa, üç defa, beş defa yapınca sıkılacaksın. Sen de bu yönteme geleceksin. Bu yöntem kısa yöntemi zaten. Tamam? Özdeşini bulmanın kısa yöntemi. Mesela burada bak. Bunun iki kare farkı olduğunu nereden anlıyorum? Aynı terimler bak. Aynı terimler bir artılısı bir eksisi çarpmış. O zaman sen buna direkt ne diyeceksin? Hocam ben bunu tanıyorum. İlk terimi A olduğu için A'nın karesi eksi ikinci terimde üç olduğu için üçün karesinden dokuzu bulurum. Bu kadar basit. A kare eksi dokuz. İşte bak sonuç ne? A kare eksi dokuz. Anladın mı? Mesela bu bak iki x eksi bir, iki x artı bir. Bak iki x eksi bir diyorum, iki x artı bir diyorum. Aynı terimlerin bir eksilisi bir artılısı. O zaman ne geliyor aklımıza? iki kare farkı. Yani ilk terimimizin karesi iki x'in karesi dört x kare eksi ikinci terim bir olduğu için birin karesi de bir. Bu kadar basit. Sonuç çıktı yani. Ee, burada bakın şu ikisini, şu ikisi işte özdeşlik. Özdeşlik. Buna özdeşlik diyoruz asıl. İki kare farkının özdeşini kullandık şu anda. Neden? Çünkü bakın çarpım vaziyetteki olan ifadeyi biz neye çevirdik şu anda? A kare eksi dokuz yani toplamalı çıkartmalı ifadelere çevirdik cebirsel ifadeyi. Ama mesela bunda çarpanlara ayırma yapacaksınız. Çünkü bu zaten şey iki kare farkıyla yazılmış zaten bu. Tamam mı? Siz bunu çarpım haline getirirsiniz. Çarpım haline getirmenin yöntemi şurada anlattım. Neydi o yöntemde? İlk terimin karekökünü alınca birinci terimi buluyorsunuz. İkinci terimin
Hocam beş değil mi yirmi beşin karekökü?
beş x. X'i de alacaksın. beş x diyeceğim. Bunun karekökü nedir? Kumru. on altı y karenin.
Hocam on iki dörttür. Eksi dört y kare.
dört y. dört y. dört. Eksiği katma. Bak eksiği katma. Eksiği görme. Çünkü bu eksi kuralımızdan. Yani kuralda fark kelimesi var ya. Hiç eksiği katma. Çünkü eksi on altı y karenin karekökü olmaz zaten Kumru. Tamam? Eksili bir sayının karekökü olmaz. Yani eksiği hiç görme. Sadece on altı y kareyi alıyorum. Bulduğun dört y'yi bulduktan sonra diyorsun ki bu terimlerin bir arasına eksi koyacağım. Bir de artı koyup çarpacağım. Anladın mı? Bulduğun terimlere bak. Sırasını bile karıştırmayacaksın. Sırasını bile bozmayacaksın. Yani ilk ile yer, yer değiştirmiyor çünkü arada çıkartma var. Fark var. Çıkartmanın yer değiştirme özelliği yok. O yüzden beş x eksi dört y diyorum. İlk terim, ilk çarpanımız bu. İkinci çarpan kim oluyor? beş x artı dört y oluyor. Şimdi örnek üzerinde yapayım. Daha iyi anlayacağız çocuklar.
Hocam aynısının artılısı mı?
Aynen aynen. Aynen. bir eksi bir artılı zaten. Kural bu. bir eksi bir artılı bak. Şuradan başlayalım. Bak buraya kadar A'dan G'ye kadar çocuklar. Bunların hepsi özdeşini bulacağız. Özdeş. Bunu özdeş diyoruz. Çarpımları verilmişse özdeşi ama H'tan sonraki şu P'ye kadar çocuklar çarpanlar ayırma yapacaksınız. Tamam mı? Şimdi özdeşini bulurken ne yapıyorduk? Ne demiştik A için? Ne diyeceksiniz? Bu iki kare farkı nereden anlıyorum hemen iki kare farkı olduğunu? Bir artı bir eksi var. Doğru mu? Ne diyorum o zaman Deniz? Ne olur bu iki?
Hocam bu x kare eksi yirmi beş yapar.
Bu kadar basit. Yani ilk terimin karesini alıyorum. Eksi ikinci terimin karesi. Bu. İki kare farkının özdeşi budur. Bu şekilde bulunur. Ya da Mehmet Ali gibi hocam ben bu dediğinizi anlamadım. Ben bunu dağıtacağım. Dağıtabilirsin. Dağıtınca bu sonucun aynısının geldiğini göreceksin. Tamam. B için Kumru ne diyorsun?
Hocam dört x kare
Evet, aferin. Eksi ikinci terimin karesi.
eksi dokuz.
Bu kadar basit. Anladınız mı? Evet, C'yi kim geliyor? Arzu ne diyorsun Arzu? Hiç sesini duymadık Arzu.
Hocam bu da dört x kare
Evet, dört x kare
eksi y. Y kare pardon.
eksi y kare. Heh, y kare. Aferin. D'ye geldik. Evet Damla.
Hocam yirmi beş x kare
Evet.
eksi bir.
Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi ne kadar kolay değil mi? Yani gidip Allah için bunu dağıtmakla uğraşılır mı insan? Yani uğraşmaz ki. Bu yöntemi bildiniz mi? Bak ne kadar basit özdeşini buluyorsunuz hemen. İki kare farkı olduğunu anlıyor. Zaten bunlar şunlar. Önceki sınıfta da şunu, şunu sordular. Hocam ya bunlar biri eksili biri artılı olmasa? Zaten biri eksili biri artılı olmazsa ya ikisi eksili olacak o zaman. Şöyle. Ya da ikisi artılıdır belki. O zaman iki kare farkı değil. Ne devreye girer çocuklar? Tam kare devreye girer. Neden? Çünkü x eksi beş ile x eksi beşin çarpımı x eksi beşin neyidir çocuklar? Karesidir. E bunu da neyle açacaksınız? Ee, gördüğümüz e, tam kare özdeşliğiyle. Yani birincinin karesi, bir ile ikinin çarpımı iki katı vesaire. E bu da aynı şey. Bu da çocuklar nedir? Bu da birinci ile ikincisi aynı olduğu için bu x artı beşin karesidir. O zaman burada yine kimi kullanacaksınız çocuklar? Tekerlemeyi. Yani x kare artı on x artı yirmi beş gelir. Ama birisi eksili, biri artılıysa aklıma iki kare farkı gelecek. Bu iki kare farkıdır diyeceğim. Ve iki kare farkında ilk terimin karesi eksi ikinci terimin karesi. Bu kadar basit. Başka bir işlem yok yani. E'ye bakalım. Evet, sıra kimdeydi? Arzu'da geçtik. Deniz ne dersin? E'ye.
Hocam ben E'ye on altı eksi x kare dedim.
Aferin. Burada da bir önceki sınıfta arkadaşınızın birisi x kare eksi on altı dedi. Bakın yer değişikliği olmaz. Bu dört eksi x. Bakın burayı yer değiştirebilir. Bakın bunun yerine x artı dört verebilirse bu önemli değil. Ama burayı değiştiremez. Kimi değiştiremez? Eksiliği değiştiremez. Eksili olan çarpanı. Tamam mı? Buradan başlamanız daha iyidir. Yani bunu baz almanız daha iyi çünkü bunlar yer değişebilir. Toplamanın değişme özelliği var. Ama bunları yer değiştiremez. dört bizim ilk terimimiz, birinci terim. Bu da ikinci terim. O zaman önce birinci terimin karesiyle başlayacaksın. on altı ile başlayacağım. Anlaşıldı mı? Buna dikkat edin çocuklar. Sonra ikinci terimin karesi. Evet, F'yi kim yapıyor bana? Mehmet Ali Kumru ne dersin?
Hocam x kare eksi a kare.
Aferin. Bu kadar basit. Aferin Kumru. Gerçekten şaşırttın beni bu sefer. Direkt çok hızlı anladın Kumru. Evet, G'ye bakıyoruz. Ee, Damla.
Hocam on altı a kare
Aferin. on altı A kare eksi
Eksi B.
B kare ama. Çünkü ikincinin de karesi. Değil mi? Eksi B kare diyeceğiz. Ee, peki G'ye kadarını çocuklar bir ekran görüntüsü alabilirsiniz. Çünkü sileceğim tamamını. G'den sonrakiler artık çarpanlara, güzel.
Hocam ben yazdım hepsini.
Çarpanlara ayırmaya geçiyor şimdi çocuklar bakın. G'den sonra. H için çarpanlara ayırmanın da kısa yönteminde ne demiştim? Bu iki kare farkıdır demiştim. Çünkü iki terim var burada. İki terim var. Karele, kareleri ve farkı var. Kısa yol neydi demiştim burada? İlk terimin bulmak için karekökünü alıyorsunuz. İkinci terimi bulmak için de ikincinin karekökünü alıyorsunuz. Ne çıkar? İlkinin karekökü x çıkar çocuklar. İkincinin karekökü de üç çıkar. Bulduğunuz sonuçların bir eksilisine bir artısı yazıyorsunuz. Bu da çok basit aslında. H'de ne yaptım? Şu an çarpanlara ayırma yaptım çocuklar. Unutmayın bunu. Çarpanlara ayırma yaptım. Bu sizin birinci çarpanınız. Birinci çarpan nokta. Şu da sizin ikinci çarpanınız. Tamam mı? Unutmayın bunu. Şu an çarpanlara ayırdık. Peki i'den sonrası sizin. Evet, i kumru yaptı. Damla ne dersin?
Hocam A kare A olarak çıkar.
Aferin.
E, eksi yirmi beşte eksi beş olarak çıkar. A eksi beş çarpı A artı beş.
A eksi beş çarpı artı beş. Harika. Bu kadar basit. Evet, J'ye geldik. Ee, Damladan sonra Arzu ne diyorsun?
Hocam birincisi iki y çıkar.
Evet. İkincisi de bir eksilisini koyuyorsun araya.
İkincisi de yedi çıkar.
Bir de aynısının artılısını.
Bir daha.
Mantığı anladınız değil mi? K, K'ye geldi. Arzu'dan sonra Deniz.
X eksi bir çarpı x artı bir.
Harika. X eksi bir çarpı x artı bir. Ne kadar hızlı oluyor bak, gördünüz mü? Kafadan yapılıyor ya. Kafadan hiç işlem yapmıyorsunuz. L'ye geldik. Evet Kumru. Kumru sesini alamıyoruz Kumru.
Hocam A eksi dört.
Ee, L'de evet A eksi dört aferin.
A
Sonrası ne olacak zaten? Bunun aynısının artılısı aferin.
bir de artılısı.
Peki M, M, Damla.
Hocam e, dokuz x kare üç x olarak çıkar.
Aferin.
Eksi yüz yirmi bir de eksi on birin karesidir.
Evet. üç eksi on bir o zaman ilk terim. Diğeri de bunun aynısının on bir.
Çarpı üç x artı on bir.
Aferin. M, neye geldik? Ee, Arzu.
Hocam birincisi dokuz, ikincisi de A.
Aferin. O zaman dokuz eksi A dokuz artı A diyeceğiz. Değil mi? Peki.
Evet.
E, Ö'de dikkatli olacağız Ö'de. Ö'yü kim, kimde sıra? Deniz dikkatli olman lazım Ö'de. Ne yaparız Ö?
Hocam Ö x kare eksi y kare çarpı x kare artı y kare.
Bakın ilk terim bunun çok güzel. Bunun ilk karekökünü alınca x kare yapıyor. Neydi karekökte üslü sayılarda? Kuvvetini yarıya düşürüyordu değil mi? dördün yarısı iki. Yani ilk terim x kare yapıyor. Bunun karekökü de y kare. Şurada bu yazdığınız ifadenin bir eksilisini yazıyorsunuz. Bir de artılısını yazıyorsunuz. Anladınız mı mantığı? Peki burada bu soruda Ö'de çocuklar sorumuz bitmedi. Bitmiyor yani. Neden bitmiyor? Çünkü çocuklar e, burada burada çarpanlarını ayırmaya devam oluyor aslında. Nasıl devam, devam oluyor? Şurası da iki kare farkı değil mi? Bir daha bir iki kare farkı daha geldi. Bunu nasıl yaparız? Tekrar devam ederiz. Dersiniz ki hocam ben bunu devam ederim. Burası da iki kare farkıdır. Bunun ilkinin karekökünü aldınız. Ne, ne yapar çocuklar? X yapar. İkincinin karekökü y yapar.
O da
O zaman x eksi y çarpı x artı y. Bak yeşille yazdığım yer şu. Şunun eşiti. Devamını yazıyorum. Maviyle tekrar geri döndüm. Çarpı devamındaki şeyleri yazıyorum çocuklar. Nedir o da? X kare artı y kare. Bu ne zaman çıkar biliyor musunuz? Çarpanları ayırmayı görünce şöyle çıkıyor çocuklar. Diyor ki size bu soruda. Diyor ki size e, sayıyı size veriyor. E, şu şeyi e, cebirsel ifadeyi x üzeri dört eksi y üzeri dördü veriyor. Diyor ki bu cebirsel ifadenin aşağıdakilerin hangisi çarpanlarından biri değildir diyor. Çarpanlarından biri değildir. A şıkkına şu çarpanı yazıyor. X eksi y. B'ye çocuklar şunu yazıyor. C'ye de şunu yazıyor. D'ye de farklı bir şey yazıyor. Ne diyorsunuz? A bir çarpandır. B de bir çarpandır. B'de yazdığı şey. C'deki de bir çarpanıdır. Çünkü bak üç çarpan var şu anda burada. D'deki yazdığı uyduruk şeyi de işaretliyorsunuz. Bu daha önce L G S sınavlarında çıkmış soru tarzı çocuklar. Tamam mı? Unutmayın bunu. Çarpanları ayırmadan. Peki P de aynı şekilde yapacak. P'yi kim yapıyor bana? Kumru ne dersin Kumru? Seninle beraber düşünelim P'yi. Yine dikkatli olman lazım önce.
Hocam A kare artı bir.
Aferin. A kare biri buldum doğru ama bir eksilisi bir artılısı yazıyoruz. Yani A kare eksi bir bir de A kare artı bir değil mi? Peki bu yine devam etmez mi? Şurası devam etmez mi bir daha? Arada yine eksi var.
Hocam A olarak çıkar.
A olarak diğeri de bir diye çıktı. Ne oldu yine? A eksi bir, A artı bir. Ama bu A eksi bir artı bir dediğim yer sadece burası. Devamını yazman lazım. Kim devamı? Çarpı A kare artı bir diyeceksin. Yani üç çarpanı var yine burada. üç çarpanı var.
Hocam A kare artı bir nereden geldi?
Şu, şu, şu. Şunu dokunmadık.
O ikisini şey yaptınız tamam.
Tamam, anladın mı? Bu eskisi. Bak şunu biz e, parçaladık. Şeylere ayırdık bunu. Yani kimi? Şunu bir daha iki kare farkına ayırdık. Şu iki tane çarpan geldi bu. Tamam mı? Şu yeşille aldım bak. A kare eksi birin yerine A eksi bir çarpı artı bir yazdık. A kare artı bire dokunmadım. Onu aynen yazdım. Çünkü bu artılı oldu mu? Artılı oldu mu? Yapabileceğin maalesef hiçbir şey yok. Ama eksi olursa, eksi olduğu müddetçe arada hep iki kare farkı yapabilirsin. Hep. Çünkü neden? Hep bunların karekökünü alıp yapabilirim yani. Karekökü olmayanlar bile olsa yaparsın. Mesela beş olsa kök beş dersin, yine yapmaya devam edersin. Yani yine iki kare farkını uygularsın.
Evet, bunlar anlaşıldı mı çocuklar? Bu buradaki soruların hepsi. Tamamı.
Evet hocam, hepsini de yazdık.
Geçiyorum o zaman çocuklar bir sonraki soruya. Evet, bu da bakın iki kare farkının biraz daha bir tık daha zorlaştırılmış hali ama zor değil. Bakın kuralı anladıysanız hiç karıştırmazsınız. Bakın yine burada ilk terime bakın, x eksi ikinin karesi eksi y'nin karesi. Yani ben burada ilk terimin karekökünü aldığım zaman çocuklar, karekökünü aldığım zaman ne çıkacak? Karesi gelecek değil mi sadece? Yani ilk terimimiz x eksi iki. Bunun karekökünü aldığınız zaman da bunun karekökünü ne yapar? Y yapacak. O zaman siz bulduğunuz sonucun çocuklar bak terimlerimiz kimdir terimlerimiz? Terimlerimizi karıştırmayın. Biri x eksi iki, biri y. Bir eksilisini alacaksınız, bir artılısını. Burada en çok karıştırılan şey şu. Hocam ya bunu eksiyken bunu artı yaptınız da bunu niye artı yapmadınız? Şimdi bakın bu birinci terim oldu şu anda bunun tamamı. Bunu bir paket gibi düşünün. Artık bu ayrılmaz. Bunun içine hiç bakmayın. Bunun içinde ne oldu sizi hiç ilgilendirmiyor. Bunu aynen paket diye alıyorsunuz. X eksi ikiyi de aynı pakette yazıyorsunuz. Bir tek şu aradaki eksimiz artıya dönüşüyor çocuklar. Anladınız mı? Bunun hali bu. A'nın cevabı bu. Eğer bu şıklarda yoksa bunu düzenlemiş olabilir. Yani eksi y'yi buraya almış olabilir. Çıkar toplamanın değişme özelliği var ya. Şu eksi y'yi x'in yanına şöyle x eksi y eksi iki yani böyle yazmış olabilir. Çarpı. Şunu da artı y'yi x'in yanına yazarsa x artı y eksi iki. Yani bir farkı yok. Yani böyle bu aynı şey. Ama böyle de ya böyle yazar ya böyle yazar. Fark etmez. Anladınız mı A'da ne yaptığımızı?
Hocam B'yi yapabilir miyim?
Peki B'yi size bırakıyorum. Evet. Ee, kimde kaldık en son? Mehmet Ali yaptı. Deniz ne dersin?
Hocam B'de ikinin karekökünü alırsak üç x eksi sekiz yapar.
Eksi sekiz. Evet. İlk terimimiz bu. İkinci terimimizin karekökünü alırsan dokuzun yani
Karekökünü alırsak da e, o da eksi üç yapar.
üç yapar. O zaman ilk terimimize ne yazacağız ilkinde? Eksili yapacağız. Sonrakine ne, nereye eksi koyacağız?
Eksi.
Buna mı? Buna mı? Genelde karıştırıyor öğrenci.
Hocam e, üçün önündekine.
Değil mi? üçün öndekine.
üçün önündekine koyacağız.
Yani üç eksi sekizi aynen yazıyorum. Burayı artı üç yaptım. Harika.
Artı üç.
Peki sadeleşebilirler mi bunlar? Sanki sadeleşebilir. Yani burası sanki düzenlenebilir. Bak devam edelim biraz. Eksi sekiz ile eksi üçü düzenlersek ne yapar? Aynı parantez içindeler onlar.
Eksi on bir yapar.
Harika. üç x eksi on bir oldu burası. Çarpı. Şurası ne yapacak? Eksi sekiz artı üç.
Çarpı üç x eksi beş yapar.
Eksi beş yapar. Harika. Çok güzel. Bir saniye şuralar. C'yi de düşünün bakayım bana. C'yi kim düşünüyor? Kumru ne dersin?
Hocam.
Evet çocuklar geldim.
Hocam ben düşünüyordum.
Evet.
Hocam A artı B eksi C.
Evet A, e, C'de ne demiştin? A artı B dedin. Evet güzel. A artı B. Eksi kaç olacak? Bunun karekökü C mi olacak?
C. Eksi C.
Harika. Çarpı bir de az önceki yazdığının artısını yazacağım. Yani eksi dediğin yere artı yazacağım.
Hocam A artı B artı C.
Aferin. Bunun yapacak bir şeyin yok. Yani en sade halde bu. Hemen D'ye bakıyorum. D'yi kim yapıyor bana? Deniz ne dersin D'de?
Hocam D'de x eksi y çarpı pardon eksi eksi z
Y. Dur Z'yi söylemedim. Eksi Z var bir de. Değil mi? Aynısının neresine artı koyacak?
çarpı e, z'nin önüne z'nin önüne koyacağız.
Artı buraya değil değil mi? Şuraya koyacağız.
X eksi y artı z.
Evet. Artı Z. Harika. Peki son olarak E. E biraz daha karışık olabilir. Çünkü iki tane var. Buraya dikkatli olmanız lazım. Konuyla beraber düşünelim. Evet Mehmet Ali. Şurada karekökünü alınca ilk terimin ne oluyor?
Hocam A eksi iki oluyor.
Harika bak. A eksi iki. Buraya dikkat edin. Bunun karekökünü alınca karesi gidiyor sadece. Ne oluyor?
Hocam B artı iki oluyor.
Ama B artı ikinin önüne şuraya ne koyacaktık? Eksi.
Hocam eksi.
Peki bu, buraya eksi koyunca ama bunun hepsine dağılması gerekiyor. Çünkü bu terimin tamamının eksisi bu. O zaman burayı parantez içine alman lazım. Ya da parantez içine almazsan bu eksiği dağıtacaksın. Yani eksi B buna da eksi iki demen lazım. Ancak böyle olursa olur.
Hocam o zaman eksi B eksi iki.
Anladın, Anladın mı? Harika. Burası işte bu oluyor işte. Burayı dağıtırsan eksi B eksi iki oluyor burası. Anladın mı? Peki devam edelim biz. Çünkü hemen dağıtmayalım. Niye dağıtmayalım biliyor musun? İkinciyi yazarken kafamız karışıyor bu tip bu tipi sorularda. Anladın mı? Ee, ikincide sadece bu arayıdaki eksiği ne yapacaksın? Artı yapacaksın. Yani A eksi iki aynı yazılıyor. B artı iki yine aynı yazılıyor. Şu aradaki eksiği ne yapacaksın? Artı. Artılı, artılı olunca paranteze almana gerek yok. Niye? Çünkü artı işaret değiştirmez. Yani artıda bir sıkıntı yok. Artıyı parantez içine dağıtsan da bir şey değişmez. Şimdi düzenleyelim bunları. Bunu dağıttın, eksi b eksi iki oldu. A ile eksi b'yi yan yana yazdım.
Evet.
A eksi B oldu. Ama eksi iki ile eksi iki de toplanabilir. Bak burada. Ne yapar burası? Eksi dört yapar.
Hocam eksi dört.
Peki buradaki eksi iki ile artı iki toplanırsa ne yapar? sıfır. Yani gitti bunlar. Ne kaldı orada?
Sıfır.
A artı B kaldı. Tamam.
B.
Evet, son sorumuzu da yaptık. Bunu da ekran görüntüsüne alın çocuklar. Kaydınızı durdurayım burada.
Hocam bu arada ders bitti.